Aslında çalışanlarınız bir servet. Çalışanların inovasyon fikirleri, müşterilerin değişen gereksinimleri ve rakiplerin çalışmaları var. Neden inovasyon firmanın mottosu haline gelmeli? Pantolon yapmak için harcadığı paranın 5'te 4'ü artık üretime değil, dikime, boyamaya değil. Neye gidiyor? Yeni bilginin üretimine gidiyor. Nedir bu yeni bilgi? Ona bakalım. Yurt dışındaki rakipleriniz fiyatı arttırmadığı için siz bu ürünü satamazsınız. Firmaların %40'tan fazlasının, Almanya'da %35'ten fazlasının Ar-Ge'si var. Ar-Ge departmanı var. Tabii Ar-Ge departmanı olması yetmiyor. BMW performansı, Mercedes prestiji, Federal Express bir gecede teslim etmek. Yemek Sepeti hangi anlayışı geliştirdi? Ayakta yolcu meselesi görüyorsunuz. Oturarak durabilirsiniz. Ayakta da seyahat edebilirsiniz. Mesele oradaki marka algısının insanlarda oluşturduğu etkidir diyebiliriz. İnovasyonda öne geçmemiz için ülkemizin, firmalarımızın, kurumlarımızın kapasitesini arttırma mecburiyetimiz var.